Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün yine bir Süleyman serisi burada.
Sizlerle birlikte en sevilen ve benim en sevdiğim <laughs> kutu açılım videoları ve karakter çıkarma olayları beni benden alıyor. Çok heyecanlanıyorum.
Şimdi Süleyman hesabında kırk iki tane karakter var. dört tane çıkmamış karakter var. Biz bu videoda bizi çok seven olan Tara'yı çıkarmayı,
Bizi çok seven olan, evet, bizi çok seven olan Tara'yı çıkaracağız.
evet. O Tara çıkacak bugün. Aslında Max çıksa da bir şey, bir şey çıksa da olur yani falan, hiç fark etmez.
Ya bir Belle çıksa, Belle çıksın.
Yani belli şimdi burada kademe otuzda belli açıldı ve belli üst tarafta.
O kutularda vermiyor mu?
Kutularda çıkıyor işte. O buraya geldiği zaman kutularda çıkmaya başlıyor. Biz şimdi
Ha, bundan öncesinde çıkmıyor.
bak hayır, mesela şuradayken çıkmıyor. otuzuncu ge-, kademe geldiğin zaman öyle çıkıyor kutulardan.
Yani şöyle söyleyeyim. Bunda çıkmıyor da burada çıkıyor.
Bunda çıkmıyor, şunda çıkıyor.
Anlamışım. Yani o zaman biz Belle beklemeyelim boş boşuna.
Niye? Hayır, çıkıyor. Şu an çıkıyor. otuzu açtık ya.
Tamam hadi başla.
Evet, şuradan başlayalım. Yok mu şöyle en başta bir karakter çıkamamız?
Şu an çıktı sana bak.
Niye? Belki çıkar.
Hmm, çıktı çıktı çıktı. Bak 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 buraya bak.
Oyun bugün gene bize şey ücretsiz mega kutusu göndermiş.
Onu açtın mı? Hı.
Hayır, o da duruyor. Onu hepsini aynı anda açmayalım mı? Bütün mega kutuları.
Aa, fark etmez ama öyle.
Bu videoda yıldız gücü çıkarmaya bakacağız. Yıldız gücü de olur. Ondan sonra normal
Artık haddimizi biliyoruz. Karakter istemiyoruz.
yani
Hep de üç yazıyor ha.
üç yazsın da işte çıkmıyor üç yazınca.
dört mü yazması lazım?
Hayır. dört yazdığını ben gördüm mü? Bir defa yazdı herhalde ya.
Hadi savaş kutusundan.
dört çok zor.
Hadi lan savaş kutusu.
Bunu da açarsan o kadar beklemezsin be.
Hadi. Olsun. Totem yapayım dedim. Arada savaş kutularından karakter çıkartıyorum.
elli dokuz. Aç aç.
Aa, özür dilerim.
Yok yok, sıkıntı yok, aç.
Aa, hop. Buşing. Aha altı yazdı. Allah'ım amin.
Şimdi Leon çıkarsa mükemmel olur.
Leo çıkarsa kalkar giderim Leon çıkarsa.
Belli olursa daha güzel olur.
Hadi bakalım.
Leon çıkarsa kalkıp gidecek.
Crow. Kalkar giderim. Murat tek başına çeksin bu videoyu.
Kabul. Evet.
Colette. Allah'ım ne olur ya Rabbim. Hadi Leon. Aa, çıkmadı. Yıldız gücü çıktı.
Yıldız gücü var, bir haftada dükkana geliyor.
<laughs> Aga be. Bilerek mi almıyorsun oğlum?
Supercell diyor ki bak şurada duruyordu. Ben sana bunu diyor satacağım diyor. Satmazsan diyor çıkartırım diyor.
<laughs> Ne kadardı? Ucuz bir şey miydi?
iki bin.
He?
iki bin altın.
Lan var ya. <laughs> O kadar da sevinmiştim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Ben de mega kutu açmak istiyorum.
Aç oğlum, Allah Allah.
Şuradakini açayım.
Oğlum buradakinden bir şey çıkmaz sana. Geç aç, şansını dene.
Çıkar ya.
Bak gördün mü ne dedim ben sana, aslan parçası.
Çoğu karakterin maksanı da şey yükseliyor böyle yavaş yavaş. Evet, devam.
Büyük kutulardan devam ediyoruz.
Büyük kutular güzeldir.
dört yaz lan. dört yaz, şu Murat'a bir kafasına vurayım ya.
dört yazma, dört. Bugün çok altmış bir yazdı. Çok altmış bir altın yazdı. Ama çıkacak o.
yirmi iki. Tiki. Tiki tiki tiki. Tiki tiki.
Ya şu video sadece yıldız gücü çıkarmak da olmaz be. Ne çıktı?
Nerede bak, burada mı? on yedi yazdı.
O Jack'in o şeyi çok güzel. O yıldız gücü çok güzel.
Kask olan mı?
Aynen. Adam sana vuruyor. Sen adam vurmasan bile adama vurmuş gibi sayılıyorsun. Adama geri dönüş yapıyorsun.
Oğlum iki yazdı lan. <laughs> üç bile yazmadı Murat, iki yazıyor. Dur lan, ne yapıyorsun, bir kendine gel.
Evet çıkacak.
elli sekiz yazdı. Olmadı.
Çıkmıyor ya. Bizim bu şeyler de bir...
Bir tane mi mega kutumuz kaldı? seksen beş yazdı lan.
Yok. Bir tane daha var. Bas.
Hadi bakalım. Allah'ım. Yarabbim.
Ne olur bir kutu bir karakter ya.
Ah, beş yazdı. Ama beşten de çıkarmıştık şimdi Murat bak.
Yani evet, Pam çıkmıştı beşten de.
Olmuyor olmuyor. O gün o gün ultraydık ya. O gün full artı fulldük yani.
Bundan çıktı çıktı.
Burada başka başka bir alternatifin yok yani.
Çıkamadı. Başka ihtimal yok.
Vur lan. Aa, ya yüz seksen iki yazdı ama belki bir şey çıkar.
Çıkmadı. Ne demiş şair? Olmayınca olmuyor yani. Ama şu şeyi denemek isteriz ya. Şu Jackie nerede? Jackie.
Gel oğlum.
Jackie burada.
Jeki'ye çık kız Jackie. Gel kızım.
Nerede? Bu harita neymiş? Geç bu haritayı. Çift hesaplaşma, rastgele harita. Aslında bir normal şey atılır burada. Tek hesaplaşma. Sarar bence.
Güvenlik merkezi diyor.
Aha, haritamız bu. Bir saniye bir şey yapar mısınız? Hemen şurada şöyle güzel bir oyun atalım.
Dedi ve sonuncu oldu arkadaşlar.
Tek girdik yani sonuncu olmasak daha iyi ya. Hasar aldığımız zaman hasar veriyoruz. O da güzel.
Şu Jackie'nin şu alan vurması var ya, çok hoşuma gidiyor benim ya. Bir de çekiyor ya bu kendine.
Şurada hadi Edgar var. Edgar'ı gördüm mü kaçın.
Edgar alır mı seni?
Alır.
Vuramadın. Aa, geliyor geliyor geliyor. Arada kalacaksın şimdi bak, kaç oradan. dört, dört yükü var bak, kaç.
Aa ben şeyi al. Ha sağlam kask o değilmiş, pardon. Yanlış, biz şeyle bu kalkan oluşturuyor. Aa.
Gel kalkanından.
Ya bir kalkan oluşturuyor. Hasar aldığından bir şey yapınca bu kalkan oluşturuyor.
Ne güzel işte, kalkan kalkandır.
Biz bu hesapta niye Jackie'yi maxlamışız hiç haberim yok yani, bilmiyorum. İlk baş bir ara sardı herhalde.
Jackie iyidir ya. Küçük hesaplarda güzel. Oo, oo, oo. Boğaya bak sen, çılgın.
Boğalar çok fena oynuyor artık ya.
Boğalar.
Boğalar. Her bütün boğalar.
Hadi Murat ya, akşam oldu lan. Oğlum ne yaptı lan o?
Adam bir tane vursam vuracağım da. Dibine giremedim.
İyi kaçıyor ha. İyi topuk atıyor.
Çok uzak menzil ya. Stüdyo da var orada.
Sütüye bak, dost olalım diyor. Kaç bak, o seni arkadan vurur vallahi. Bak ne dedim sana?
Hani arkadaşlık? Ya beni bir rahat bırak ya.
Oğlum gaz geliyor, gaz geliyor. Nereye gidiyorsun? Murat kaçarak birinci oldun abi biraderim.
Dört, dört kişi kaldı. Ee, bunlar beni buradan görüyor. Biri burada. Bir aha. Uf.
Edgar'a bak, on iki yük oldu. Ağzına sıçar. Bir tane vursa yarısını uçabilir.
Ortak ol.
<laughs>
<laughs>
Abi bana vurma. Oğlum orada değil mi Edgar?
Kardeş kardeş. Yok şurada. Aha.
Bir tane vurmadı oğlum adam. Oo, adama bak.
Adam on dört oldu. Bu ne oldu şimdi? Evet arkadaşlar. Bu güzel bir video olmadı. Yani sadece bir tane yıldız gücü çıkarabildik.
Güzel video olmadı ama izleyin.
Yani evet tabii ki yani izleyin, bu da bir videodur sonuçta.
<laughs> Hayata karşı bakışım bu yönde ya.
Bak burada altmış yetmiş tane video atmışız. Sıkıldığınız zaman iz-, gidip izleyebilirsiniz.
Evet, aşağıları izleyin. Murat'ı yıkadığım bir video var. Onu kesinlikle izleyin.
Evet, onu buraya koyuyoruz.
Evet, o videonun devamını gelmesini isteyenler, bu devamını, bunun gelmesini istemeyip o videonun devamını gelmesini isteyen arkadaşlar lütfen yorumlara yazsın. Teşekkür ederim.
Ve diğer videoda görüşmek üzere.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.